Herkese merhaba, Acemi Kuzu kanalına hoş geldiniz. Bugün e, iki taraflı kullanılabilen çok çok kolay bir çanta yapacağız. Sadece katlayarak yapacağız. E, o yüzden sadece ölçü olarak şu iki parçanın ölçülerini veriyorum. Bu uzunluğu e, bir kırk, şurası da kırk sekiz santim uzunluğunda. Bu bir parçam. Bu da ikinci parçam. Ben poplin kumaştan yapıyorum ama bu çantayı daha önce hediye olarak yapmıştım. Onu dak keten kullanarak yapmıştım. O da gayet güzel oluyor. Ee, evdeki de kuma, evde hangi kumaşınız varsa yapabilirsiniz. Ee, çok esnek bir kumaş olmaması önemli. Ee, çünkü çanta aşağıya doğru sarkabilir. Onun dışında bütün kumaşları kullanabilirsiniz. Hemen yapımına geçiyorum. Hiç inanamayacaksınız nasıl bu kadar kolay bu çantayı yaptığımıza. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ee, bir de eğer dikiş bilmiyorsanız bile e, şu sağ tarafa bir tane video bırakacağım. Elde dikiş, elde makine dikişi nasıl yapılır diye. Bunu dileyenler elde de dikebilirler. Şimdi iki parça var dediğim gibi, iki taraflı kullanılabilir. Bir tarafı zaten astar olacak. Kumaşları şöyle açıyorum. Kestiğim kumaşları ve yüzü yüzüne gelecek şekilde şöyle iğneliyorum. Hiç öyle ayrıntılı bir e, işi yok. Gayet kolay. E, şöyle kenarlarından iğneliyorum. Biraz uzun bir parça. O yüzden böyle çekerken kaydıra kaydıra yapacağım. Tüm parçayı gösteremiyorum. Ama e, sonuç olarak yapacağımız şu. Dört tarafını, yani burayı, burayı, altını ve kenarlarını birleştireceğiz dikerek. Bu elde dikişte tabii biraz uzun sürer ama yapılmayacak bir şey değil. Şöyle ucuca getireceğiz tabii ki. Şöyle ucuca dikeceğiz. Dört kenarını dikeceğiz. Sadece düzünü çevirebilmek için şöyle bir boşluk bırakacağız. Buradan diktikten sonra düzünü çevireceğiz. Şimdi ben dört kenarını dikip geliyorum. Diktim geldim. Şurada bir açıklık bıraktım. Önlerini yüz yüze koydum. Dört tarafını şöyle diktim. Şimdi burada bıraktığım boşluktan düzünü çeviriyorum.
Daha önceki videolardan e, bilirsiniz böyle kalın bir şişim var. Köşelerini e, sivrileştirmek istediğimde bu şişi kullanıyorum. Çok ince olmadığı için kenarlarını delmiyor da. O yüzden siz de böyle bir şey kullanabilirsiniz. Hani ince bir şey olursa şöyle ittirdiğimde, yani amacım şu köşelerini dışarı çıkarmak tam olarak. E, ince bir şey olursa e, kumaşı delebilir. E, kalın da bir şey olursa o kadar sivriliğini vermez. O yüzden en iyisi çözümü ben böyle bir şiş kullanarak buldum. Şimdi üstü yaptım. Alttaki köşeleri de yapayım. Şöyle bir köşe, sonra bir köşe daha. Şimdi aslında bu çanta değil, kumaşı hazırlıyoruz şu anda. Çanta kısmı çok kolay. Yani iki taraflı yapmayacaksanız tek bir parçadan e, astarsız yapacaksanız bunları yapmanıza gerek bile yok. Şuraya dakikasını yazarım ben. Kaçıncı dakikaya gitmeniz gerektiğini e, orada görürsünüz. E, yani sadece tek kattan yapacaksanız, kumaş hazırlama aşamasını geçmek istiyorsanız direkt e, oradaki dakikaya gidebilirsiniz. Ya da açıklamaya kaçıncı dakikada olduğunu yazarım. Şimdi kumaşımızı hazırlamaya devam ediyoruz. Biliyorsunuz burada böyle bir açıklık kaldı. Hem bu açıklığı kapatmak hem de şu köşe, köşelerin e, kenarların daha güzel durması için yine dört tarafını bu sefer hiç kesinti vermeden bütün kenarlarını boylu boyunca dikip geleceğim. Hatta bir de ütülerim gelmeden ki e, ters çevirirken çünkü ütüsü bozuldu. E, dikiyorum dört kenarını ve ütüleyip geliyorum. Dört tarafını diktim. Şöyle ince bir dikiş yaptım. Şimdi şöyle ütüyle düzeltiyorum ki katlamayı daha net görün diye. Yoksa sizin ütülemenize gerek yok bu aşamada. Hele bir de dak ketenden yapıyorsanız o zaten kolay kolay da buruşmuyor. Bu poplin olduğu için biraz buruştu. Şimdi asıl çanta kısmına, beklenen ana geldik. Kumaşımın kullanacağım kısmını seriyorum. Sonra bu köşesini alıyorum buraya. Bu köşesini alıyorum buraya. Böyle bir görüntümüz var. Burası bana bakıyor, açık olan kısmı. Burayı alıyorum. Burasından tutuyorum ve burasından tutuyorum. Ve getirip bunun yanına koyuyorum. Bakın nasıl oldu? Bir çanta gibi oldu.
Sonra şuralarını tutuyorum ve iğneliyorum. Bu kısmını iğneledim. Arkasını döndürüyorum. Arkasında da var o görüntü. Eşit olacak şekilde iğneliyorum ve iğneliyorum. Şurasına dikeceğim ve burasına dikeceğim. Geleceğim. Diktim, geldim. Bakalım ne oldu? Çantanın düzünü de çevirelim. Hmm, bu arada şunu da yapabiliriz. Çantamız böyle ya. Şuralara birer derinlik katması için şöyle ne kadar diyeyim. Gelelim alalım şeyimizi. Taşımızı da alalım. Ne kadar? yedi santim ya da şöyle on, on, on santim olsun. Şöyle on santimlik çizgiler çekebilirim. Biraz küçük oldu. Ondan biraz daha fazla olabilir. Hatta şöyle on dört de değil, on üç olsun. Aynı şekilde buraya da on üç santimlik derinlik verelim. Bakın buradan burası on üç santim. Ne yapacağım? Buraları dikeceğim ve alt kalan parçaları keseceğim. Hemen diktim. Şu şuralarını diktim, on üç santim olan kısımları. Oraları kesiyorum. Şöyle. Burası dikili zaten. Diğer tarafı da şöyle ucundan kesiyorum. Bunlar kaldı. Şimdi düzünü çevirelim. Bakalım çantamız ne oldu? Güzel bir çanta oldu. Şurasını da şöyle dike, dikeriz. Ama bunu dikmeden önce şöyle bir şey yapalım. Ee, maviyle de yapabilirim ama lacivertle daha güzel olacak sanki. Şöyle küçük bir parça e, lacivert keseceğim dış kumaştan. Şöyle.
Şöyle. Kaç santim? Bakalım, göz kararı kestim ama şöyle sekiz santim falan. Bunu ne yapacağım? İkiye katlayacağım. Şöyle. Şurasını dikeceğim. Ve buraya geçireceğim ki şöyle değil de daha düzgün bir görüntü olsun diye. Hemen onu da yapalım. Diktim geldim. Dikerken hatta şuraları e, gözükmesin diye bir kıt, bir tutam, yani şöyle bir santim kadar böyle kıvırdım. Burasını da şöyle bir santim kadar kıvırdım ve öyle diktim yanını. Şimdi tersini çevireceğim. Yine bilenler bilir. Çengelli iğneyle ters çevirmek en kolay yol. Taktım, aşağı doğru indiriyorum. Kumaşım tabii biraz sert. Hı. Çıktı. Bakın uçlarını da içine kıvırdığım için tertemiz gözüküyor. Burada da biraz şöyle yapalım. Hı. Şöyle bir parçam var. Bu parçamı ne yapacağım? sekiz santimden kesmiştim ama acaba şöyle on santimden kessem daha iyi olur muydu diye düşünmüyor değilim. Şu ucunu aldım. Hatta şuna da çengelli iğneyi takalım da rahat olsun. Neresi burası? Bir ucu. Kolun ucu. Geliyorum. Şöyle geçiriyorum. Geçirdim ve şununla iki ucu şöyle dikiyorum. Buraları iki, iki ucunu birbirine diktim sağlam bir şekilde. Sonra şu geçirdiğimiz parçayı da alıyorum. Orasının gözükmemesi için şöyle geçiriyorum. Bakın tertemiz oldu. Tertemiz oldu. Şimdi bir de bir yere asarak bir videosunu çekeyim. Son halini görün.
Kullanışlı hem de güzel bir çanta oldu. Dilerseniz şurasına çıt çıt da takabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir ve siz de denersiniz. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.